Zeki Baran, Rotterdam Anakent Belediye Meclisi Üyesi, grubunda Genel Sekreteri. Bence çok üzücü, fazla da doğru olmayan bir haber. Çünkü Hollanda'da bir insanın okuldan atılması belirli kurallara bağlıdır. Buna bir okul kendi başına öyle karar veremez. Çünkü okulun milli eğitim müfettişleri, belediye başkan yardımcıları ve il milli eğitim müdürlerinin bilgisi dahilinde olmayan bir öğrenci okuldan atılması mümkün değildir. Okulda bazı kurallar vardır. Bu kuralları okulu yönetenler koyar ve bunu denetleyen kurumlar vardır. Bu kurumlar denetler. Eğer bunların bu kurallara uymayan birileri olursa önce ikaz edilir. Eğer ikazlar yerinde bulunmazsa Milli Eğitim müfettişleriyle işbirliği içerisinde bu kişiler veyahut da kişi e, ailesiyle, ailesiyle bilgilendirilerekten okuldan uzaklaştırılır. Ama bu tamamen kurallara bağlıdır. Yani e, kimsenin keyfiyeti böyle bir karar alması mümkün değildir. Ben e, Rotterdam Meclisi'nde bile çok rahatlıkla Türkçe konuşabilen, e, gerektiğinde mesajlarımı Türkçe verebilen bir insanım. Yani e, burada öyle bir şeyin, öyle bir söylentinin yayılması zaten çok üzücüdür. E, dört yüzüncü yıl diplomatik ilişkilerin e, dört yüzüncü yıla ulaşmasıyla birlikte zaten ilişkiler doruğa ulaşmış durumda. Hollanda'nın şu anda Türkiye'ye yaptığı yatırım e, dünya ülkelerinin arasında birinciye gelmekte. Ve bunun, buna çomak sokmanın pek de iyi niyetli olduğu kanısında değilim. Doğru şeyler değil bunlar. Ha, bir, bazı yanlışlıklar varsa ki olduğunu inanmıyorum, oturarak, konuşarak, istişare yaparak düzeltilir ancak. Yoksa birbirimizle basın yayın yoluyla komünikasyon kurduğumuz zaman bizi bir yere götürmez bu iş. Bu do- bunlar doğru şeyler değiller. Okulu tanıyoruz zaten, bizim şehrimizde de bir şubesi vardır. Biz bu okulun çalışmalarından da gayet memnunuz. Bizim buradaki Rotterdamlı çocuklar da o, bu okulda öğrenim görmektedir. Performansları çok yüksektir. Üniversite ve yüksek okula e, e, gitme oranları e, diğer okulların ortalamasının üzerindedir. E, onun için biz böyle zaten e, adı geçen okuldan böyle bir şeyin e, yapılmasını kesinlikle beklemeyiz. Böyle bir şey de olacağını e, olacağını ihtimal vermiyoruz. Olur. Yani doğru şeyler değil bunlar. Yapılan şeyler doğru doğru olması lazım. De ben biraz önce anlattığım gibi bir okulun bir öğrenciyi okuldan uzaklaştırma Hareketi kurallara bağlıdır. Bu kuralları Milli Eğitim Müfettişleri, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve okul yönetimi belirler. Ve bunun dışında da zaten çıkılamaz. Yani gerisi benim için bir şey ifade etmiyor. Yani e, aklın yolu bir. E, bu okullar e, bu e, seviyeli çocuklar yetiştiriyor. E, topluma faydalı çocuklar yetiştiriyor. Araştırmalarında da bu şeyler mevcut. Ha beğenirsiniz, beğenmezsiniz, çocuğunuzu götürürsünüz, gönderirsiniz, göndermezsiniz. Bu tamamen e, okul seçimindeki ailelerin e, bileceği iştir. Ama e, yapılan güzel şeyleri e, takdir etmek lazım ve önünü kapatmamak lazım ve bunu e, malzeme yapıp başka şeylerin önüne geçmemek lazım.